Sizlerle bildiğiniz üzere karne, bugün karne alacağız. Sinek bir git. Karne alacağız arkadaşlar. O yüzden bugün üstümüzü giyineceğiz. Saçımızı tarayacağız. Gidip hem karne hediyesi hem karne hem de bazı hediyeler alacağız. Biraz da foto moto ayarlarım. Onları da göreceğiz arkadaşlar. İlk önce üstümüzü giyinelim. Arkadaşlar. Sizlerle Toyota A E S seksen altının R C arabasını açtık. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. <laughs> Oha. Arkadaşlar böyle.
Onlar
Çıkartma çıkart. Arkadaşlar böyle çok güzel. Şimdi açıyoruz. Drift atan arkadaşlar. Şimdi drift atacağız burada.
Kendi açaydı.
Evet, oha! Arkadaşlar! Bakın! Çok iyi. Bunun altında şey var. Şunları çek. Ay çok iyi. Uf arkadaşlar. Acaba o kadar güzel araba mı oluyor? Aç. Bu şeyler çok güzel. Uf makine. Şimdi en sevdiğim kola geldik burada. Şimdi halıyı açacağım. Arkadaşlar böyle. Acaba pili var mı bunların?
tornavida getireyim.
At şunu. Var mı içinde bir şey?
Onlar var.
Niye büyütüler kemer kemer?
Ayrılıyor bana.
Arkadaşlar bunu buraya koyalım drift için. Uf. Çok iyi. Şimdi birazcık drift yapacağız. Ama pil yok. Bakın böyle araç. Mis gibi. Artık hep drift videoları gelecek. Ha bunların pili yok. Tamam. E nasıl pilini yapacağız? Ha buradan. Tamam. Uf. Çok iyi. Acaba drift'i nasıl çekeceğiz onu? Bu arkadaşlar. Bu drift lastiği, bu da normal drag lastiği. Çok güzel. Şimdi pili yapacağız babamla. Arkadaşlar araba çok iyi.
Ama ne Kalayım diye soruyorum ama.
Size.
Böyle arkadaşlar. Şimdi pilini de pil var mı?
Evet var da bir bakalım.
Tamam. Şimdi pili takacağız arkadaşlar. Açıyoruz. Çok iyi ya. Sabah akşam drift çekeceğiz. Aa bu şey tamam.
Şarjlı.
Dur getireyim hemen.
Şarjı vardır bunun ya.
Yo aynı aynı. Kafayı vereyim. Arkadaşlar bunu şimdi bağlayacağız. Ha bak burada. Çok iyi ya. Siz buraya koyayım. Siz izleyin.
Şarjı vardır bunun ya.
Yoktu.
Vardır vardır.
Az önce takmadık.
Takılı değil de.
Aa.
İki tane kalem pil getireyim.
Arkadaşlar takıyorum. Niye olmadı? Şimdi pili takalım. Bunu da açalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ya. Karne hediyesi. Böyle. Uy. Hadi bismillah.
Kocaman araba ya.
Ha. Bu kadar beklemiyorum. Ben rengini hiç beklemiyordum bu kadar. He. Normalde rengi böyle değildi.
Ben özel seçtim.
Hmm, belli.
Açık değil mi?
Yok. Onda açılıyor. Aha. Işık ışık. Lan.
Oo.
Şey kapamadım. <gasps> Çok iyi. Kaldır bunları halıyı.
Şu kutuları kaldırayım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben unları koyayım hemen. Böyle. Öyle koydum arkadaşlar. Şimdi bunu kaldırayım komple. Çekeceğiz. Yerde koskoca. <laughs> Uy. Arkadaşlar başlıyor. Kol böyle. Lan.
Nasıl yapalım? Bak. Siz nasıl rahat görürsünüz? Böyle gözüküyor mu? Dur lan. Ee, aa, sizi buraya koyayım. Şöyle bakın. Gözüküyor mu? Evet. Arkadaşlar. Çok iyi. Kırdık. Bakın. Bak buraya koyayım daha rahat görün. Şöyle. Buradan böyle driftle geçeceğim şimdi. Uf, çok iyi. üç yüz altmış falan çekiyor. Ha? Nerede?
Işıkları da çok iyi.
Ha?
Işıkları da çok iyi.
Işık yanıyor mu?
Vay güzel.
Aa, içinde ışık var. İzle.
Oo, harika. Gerçekten harika. Çok iyi ya. <laughs> Harbiden çok iyi ya.
Görüyor musun? Ben bunu öğrensem tam şey. İki tane. Ya çok tatlı hepsi.
Yeni uzun şarj kablosu da aldım bak, aklında olsun.
Ha?
Yeni özel uzun şarj kablosu aldım.
Ne?
Hepsini.
Baba sen ne yaptın be? Arkadaşlar bakın.
Çok iyi ya.
He.
<laughs> Ver bakayım kumandayı.
Bakın arkadaşlar. Bak. Bak sen tutsana şunu. İki dakika. Arkadaşlar bakın. Böyle.
Böyle arkadaşlar. Bakın burada göz gibi bir şey de var. Işık yanıyor. Çok güzel.
Karanlığa sok oraya. Orada ışıkları belli oluyor.
Dur direkle göster. Bakın. Işık böyle arkadaşlar.
Aynen gözleri var bir de. <laughs> Çok iyi ya.
Arkadaşlar şimdi okula geldim karneye. Bizim arkadaşlar burada. Şimdi ailecek suyu çekeceğiz. O, siz geleceksiniz şimdi, tamam mı? Ben çekeyim. Hadi gelin. üç, iki, bir. Su. Su ayıları. Şimdi beraber gidiyoruz. Gelin.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi beraber kayacağız. üç, iki, bir. Su. Mis. Şimdi arkadaşlar okulu göstererek. Okul böyle. Bizim bahçemiz. Sabah akşam maç oynadığımız yer. Böyle o dışarı.
Burada kovalambaç yerimiz koval.
Vili vili. Vili vili. Lan durun oğlum, çıkar şuradan. Mani mani ki ki. Var ya öyle bir şey. Hadi yine su yapar.
Şu an hala çek. Şu an hala çekiyor mu?
Su yapacağız. Ha? Bir, iki.
Şu an çekiyor mu?
Çekiyor. Bir. Dur lan.